Nurhanın El İşileri YouTube kanalından merhabalar sevgili hanımlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel kum boncuklu yazmadan ayrı bir model hazırladım. Bu modeli sizlerle paylaşıyorum hanımlar. Dilerseniz modelimize birlikte geçelim. Hemen şöyle ilk olarak sekiz zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sıfırdan başlarken yine aynı şekilde üç zincir çekip dört boncuk alıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. dört boncuk aldım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Boncuğumu bu şekilde yatırıyorum. Şöyle sık iğne ile zincirin arasına girdim, kapattım. Çeviriyorum. Bir zincir çektim. sekizli zincire bir sık iğne girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sık iğne girdim, kapattım. İpimi arkadan dolayıp bu şekilde sabitliyorum. Yine sekiz zincir çektim. dört boncuk aldım. Sabitledim. Tekrar bu şekilde boncuğu arkaya yatırıyorum. sekiz zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sık iğne ile zincirin arasına girdim. Bu şekilde kapattım. Tekrar çeviriyorum. Bir zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sık iğne girdim, kapattım. Yine aynı şekilde ipi boncuğun arkasından dolayıp sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir, dört boncuk aldım, kapattım. Aynı şekilde arkaya yatırıp bir, iki, üç, sekiz zincir çektim. Aynı şekilde sık iğne ile zincirin arasına girdim, kapattım. Bir zincir çektim, çevirdim. bir, iki, sekiz sık iğne doldurdum, kapattım. Aynı şekilde ipi boncuğun arkasından dolayıp sabitliyorum. Üst zinciri çekiyorum şimdi. İlk olarak üç zincir çektim. Dörtlü boncuğun arasına girdim, kapattım. sekiz zincir çektim. Sıradaki dörtlü boncuğun arasına girdim, kapattım. Yine sekiz zincir çektim. Sıradaki dörtlü boncuğun arasına girdim, kapattım. Bu şekilde sıramı tamamlayıp dönüyorum. Modelimizin üst zincirini de bu şekilde tamamlayıp döndüm hanımlar. Gerçekten de harika oldu. Beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.